Kadınla erkeği bir araya getiren mıknatıs güç.
Kadınlar arasındaki çekişmeyi soralım bir.
Bir erkek seni seviyorum diyorsa seni seviyorum diyordur. Kadın seni seviyorum derse, bak şok edici bir şey, hazır mısın Sercan? Hazır mısın? Bir kadının ortamdaki başka bir kadını kıskanması için kadının gülmesindeki naiflik erkeği etkiliyor. Zaten bununla ilgili çalışmalar da var. Bu Profesör Doktor Luan Brizendine bir kadın profesör, nörolog bu. Onun yaptığı bu şey de var. Feromon diye bir hormon var. Yani böyle cinsiyetler arası geçişte. Yani o kadınsı gülüşün erkeği etkilediği bilimsel olarak kanıtlandı. Ama peki evli çiftler ne paylaşıyor? Dertler, sıkıntılar, çözülecek olaylar, ailenin durumu, zorunlu yapılacak şeyler.
Evet.
Oraya gidelim, buna çeyrek götürülecek, bu evleniyor, bu bilmem ne.
Evet.
Gülmeli, eğlenmeli paylaşım nerede?
Yok.
Onu söylüyorum. O yüzden kurumsal evlilik var. Duygusal evlilik yok. Kurumsal, yani evlilik kurumu, merhabalar merhabalar, nasıl evliyiz, eşim falan. Böyle. Yani taklit, evlilik taklidi ortamlarda geziyor. Böyle değil. Gerçek eğer duygu yoksa mutsuzsundur.
Belki de o mutsuzluğunu mutluluk sanıyorsundur. Başka ülkelerde yaşayanlar da aynı şeyler görülüyor mu? Sizin araştırmalarınız var mı?
Tabii tabii tabii, çok. Çok. Yurt dışını iyi tanıyorum. Aynı. Kadın her yerde kadın, erkek her yerde erkek. Hep aynı. Hiç değişmiyor. Kadınla erkeği bir araya getiren mıknatıs güç, duygusal paylaşım ve eğlenme. Yani beraber eğlenmiyor insanlar. Ya da eğleniyor, üzüntüsünü. Yani mantık şu ya. En çok üzüldüğünde ilk eşini hatırlıyor musun? Aklına geliyor mu? Arayayım mı şimdi? Çok güzel bir haber aldın. İlk eşin geliyor mu? Sinirlendin. Eşini arayıp rahatlayabiliyor musun?
Bir de şöyle bir şey var. Belki onları yansıtmak istemiyor.
Tamam işte bu bir sorun yani. Niye istemiyorsun yansıtmak?
Ya belki de hani sen üzgün, yani üzgünsen senin üzüntülü olman onu da üzecek diye anlatmazsın belki.
Yani işte bu kaçak göçek bir laf. Gerçeği şu, üzüntüne tabii üzüntüne destek olacağına inanmıyorsundur. Yoksa niye aramıyorsun? Konu her zaman destek. Her zaman paylaşım. O yüzden kadınlar şöyle, erkek ya, bunlar var tabii. Yok demiyorum ama öncelik paylaşım bak. İnsanlar Instagram'da daha çok paylaşım yapıyor.
Evet, sosyal medyada daha çok yani paylaşımlar aile ortamından daha çok sosyal medyadaki paylaşımlar dikkat çekiyor. Oradan paylaşılıyor. Zafer Akıncı hocamızı bulmuşken şeyi soralım diyorum. Kadınlar arasındaki çekişmeyi soralım bir de.
Vay. Zor konu. Zor konu. Bu kadınlar arasındaki rekabet duygusuyla ilgili bu Ottawa Üniversitesi diye bir üniversite var. Orada Doktor Tracy diye bir kadın var. O bir araştırma yayınladı. Dedi ki kadın mücadelesinde kadınlar çok daha ayrıntılı düşündüğü için bir kadın diğeriyle daha zor anlaşıyor. Mesela iş yerinde kadınlar birbirini daha zor yönetiyor. Erkek daha yüzeysel ve sonuç odaklı ya, kadın ayrıntıya odaklı ya, ayrıntıları görüyor.
Hı hı.
Yani mesela hiç üzerinde kıl ayıklayan bir adam gördün mü ya elbisesinin üstünde?
Hayır.
Kadınlar ayık. Kadın görüyor yani o ince kılı görüyor elbisenin üstünde ve bundan rahatsızlık duyuyor. Doğru mu?
Tabii tabii. Titizler o konuda.
İşte bu her konuda böyle. Sen burada bunu mu demek istedin? Sen böyle derken şunu mu demek istedin? Bunu mu? Aslında adam hiç aklında yok. Yani direkt diyor, ne diyorsa onu demek istedi. Yani o dediği şeyin üstünde, altında, sağında, solunda bir şey yok. Kadın kendi gibi düşünüyor erkeği.
Hmm.
Kadın nasıl? Altı üstü dolu yani. Mesela bak, bir erkek seni seviyorum diyorsa seni seviyorum diyordur. Kadın seni seviyorum derse bunu hangi tonda nasıl söylediğine göre değişir.
Hmm.
Kadın sesine dalga katarak ima yapabilir. Bir şey. Ya kadın çok ayrıntılı. Peki iki kadın birbirini yönetmesi gerekirse zor. Niye? O da ayrı. Aynı makine. Makine aynı.
Birbirlerinin zaafını da biliyorlar.
Tabii öyle. Ve çok enteresan bir şey daha söyleyeyim. Bak, Florida Üniversitesi'nde bir araştırmacı var. James diye bir araştırmacı. Bu doktorasını yaptı herhalde. Şöyle bir şey yayınladı. Kadınların adet dönemlerinde kadın tişörtü koklatıyorlar bunlara. Adetli kadınlara. Menstruasyon döneminde. Başka kadınların tişörtlerini koklatıyorlar. Ve diğer kadınların öfke düzeylerinde artış oluyor. Kadın adet döneminde diğer kadına durup dururken sinir oluyor. Onun feromonlarını, yani onu hormonal olarak kadın algıladığında sinirleniyor yani. Daha kolay. Enteresan. Durup durduk yere yani. <laughs> Hiçbir sebep yok yani.
Çok, çok ilginç hocam ya.
Ve çok daha başka bir şey. Bak, şok edici bir şey, hazır mısın Sercan? Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Klinik psikolog Noam Shapanser diye bir kadın var. Bir araştırma. Çok güzel bir çalışma yayınladı.
Bir kadının ortamdaki başka bir kadını kıskanması için mantıklı bir sebebe ihtiyacı yok. Yeter ki bir tarafını beğensin. Beğenirse ondan rekabete giriyor.
Çok Allah Allah.
Mesela sen eşinle gittin bir ortama. Yanlışlıkla bir kadına başka bir kadına 2 saniye uzun baktı. 1 saniye ya. Bunu eşin fark etti ya. O kadına sinir olmaya başlar ve rekabet başlar. Senin kalbin temizdi, fesattı. Bununla ilgili değil yani konu.
Evet.
Ya da kadınların böyle tuzakları da var. Kendi beğendiğinde bir şey beğendi ya bir kadın. Yanındaki erkeği yani kocasını test eder. Nasıl buldun, güzel değil mi der. Erkek yanlışlıkla tuzağa düşerse. Düş tuzağa Sercan'ım.
Güzel.
Bittin. Öyle deme, güzel buldun. Bak o zaman rahat rahat bak hadi ben yemeğimi yiyorum sen bak gözümü kapa. Hop geçmiş olsun. Hadi bakalım. Kadınlarda doğa, rekabet duygusu erkeklerden daha yüksek.
Öyle bir de kendi kadınlar hep böyle birbirlerinin kıyafetlerine bakarlar hep. Bu meşhurdur yani bu olay.
Beğenirse ne olur? Rekabet başlar. Ne der biliyor musun? Ben de almıştım böyle bu kıyafeti çok kalitesiz. Ben sana söyleyeyim şey. Neden biliyor musun? Beğendiği için eziyor.
Evet.
İki erkek birindeki diğer şeyi beğenirse ne der biliyor musun? Abi kaç aldın bunu ya? Nerede buldun ya? İlk böyle.
<laughs> Aynen.
<laughs> Erkek kafası. Kadın bir şey söyleyeyim mi? Ben bunun kumaşı buna benzer bir şey almıştım. Yani çok çok az gidiyor yani çok kötü oluyor. Ben sana söyleyeyim. Çok yani kadın beğenirse tepki çok başka. <laughs> Erkek beğenirse abi kaça aldın? Nerede? Bak ilk erkeğin soracağı şey fiyat kaç lira? Mesela bir kadın kıyafet giyiniyor eşine gösterecek. Yeni aldı. Hayatım nasıl olmuş diyor. Ne oluyor biliyor musun şeyin? Erkeğin tepkisi. İlk tepkisi güzel olmuş değil. Aa çok güzelmiş değil. Ne biliyor musun ilk tepki?
Ne hocam?
Kaç lira? Kaç aldın? İlk erkeklerin aklına bu geliyor. Saçma ama böyle. Fiyatını merak ediyor erkek. Araba, en sevdiği şey araba mesela erkekler.
İlginç yani.
Dikkat et önce fiyatına bakıyor. Soruyor yani. Abi çok güzelmiş araba. Bunlar kaç liraya? Böyle.
Erkek de psikopat gibi birbirinin maaşını, aldığı parayı, kaç lira kazan, bunları merak ediyor. Herkes birbirinin parasını merak ediyor. Erkekler de böyle. Niye? Çünkü para güç. Kadınlar daha böyle güzellik rekabeti.
Peki bir de şöyle bir şey var. Erkeklerde bu sıkıntı var mı? Mesela sen dediniz ya hocam az önce kaça aldın, nereden aldın muhabbeti. Bu kez de o ürünü alan erkek doğru bilgi vermek istemeyebiliyor.
Onun nedeni erkekler sırf bende olsun psikolojisi var. Mesela bilimsel bir araştırma var. Erkeklerin sadakat düzeyi daha düşük kadınlara göre çalışanlarda. Yani bir yerde çalışım eleman alacaksan kadın al, erkek alma. Yani bu demek. Ya bilimsel olarak böyle. Çünkü erkek bir süre sonra ben bu işi kursam kaça kurarım, nasıl olur, daha çok böyle erkekteki sahiplenme duygusu çok yüksek. O yüzden sen bir iş kuracağın zaman erkek elemandansa kadın eleman daha sadık, daha uzun süreli, daha uzun yıllar çalışma potansiyeli yüksek. Erkek mutlaka kendi parti kurar. Yeni parti kurar. Hiç böyle kendi parti kurmuş kadın çok az yani dünyada örneğin. Hep erkekler yeni parti kuruyor. Ya o partiden çıkıyor, bu parti böyle ya. Yeni şirket. Hiç kadınlar gidip kendi başına öyle şirket kurmuyor. Eğer bir kadın kuruyorsa arka planda ona destek veren yine başka bir erkek vardır. Kadınlar daha uzun süreli ilişkiye yatkınlar.
Riske girmeyi sevmezler mi?
Bravo, bravo. Tam onun da bir çalışması var. Biz bir programda daha bu kadınların risk algısıyla ilgili çok güzel bir çalışma var. Onun deneyini de anlatayım, uzun sürer şimdi. Kadınlar riski sevmiyor. Erkek riskten zevk alıyor. Değil mi abi, gireyim mi? Vallahi mı? Hemen mi? Hemen. Hemen böyle risklere giriyor.
En çok batanlar da erkekler mi oluyor hocam?
Evet, her zaman. Kandırılan, dolandırılan, batan, zarar eden her zaman bir kadın erkeğin arkasını toplar. Her zaman.
Erkeklerde hep böyle şey var ya hani ben yaparım, benim elimde her şey. Nasıl diyeyim, böyle bir kendini daha çok ön planda tutma. Kadınlarda bu yok mesela. Bunun da
Bu işte tehlikeyi algılama konusu yine risk konusuyla izah ediliyor bu. Yani kadınlar tehlikeyi algılama becerisi erkeğe göre 3 kat daha yüksek. Yani bir yerde bir kadın diyorsa bunda bir sıkıntı çıkabilir. Erkek kadına güvensin, kendine değil. Erkeklerin bu tip 6. hisleri çok daha zayıf. Erkekler daha zor algılıyorlar tehlikeleri. O yüzden riskli işlere daha kolay giriyor erkekler. Algılaması, bu riski algılama potansiyeli düşük erkeğin. Ben diyorum zaten şeylere, eşlere, erkeklere diyorum ki ey adam, Karının sözünden çıkma, dinle. Bak ne buna bu işte bir tehlike var diyorsa vardır yani. Sen anlayamazsın, o anlar. Böyle mesela kadınların koku alması daha yüksektir erkeğe göre. Aynen tehlikenin kokusunu da kadın daha hızlı algılar.
Dinlemek gerekiyor diyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır sözü buradan mı hocam?
Tabii. Arkasında değil de içinde, erkeğin içinde yani erkeği yönlendiren, yani erkeğe şekil veren. Ben sana söyleyeyim, evliliklerde bunu yıktılar. Yani karısına teslim olan, karısının eski evlilikleri hatırla. Ben gördüm o evlilikleri, mutlu. Karısı diyor ki hayatım şunu içelim, bunu yiyelim, şuraya gidelim, buraya gidelim. Adam sesini çıkartmadan yapıyor. Mutlu evlilik. Kadın zaten yönetmeyi seviyor, adam da yönetilmeyi. Kritik konularda adamın dediği oluyor. %95 konularda kadının dediği oluyor. Ne zaman erkekler hayır benim dediğim böyle bu güç mücadelesine girildi, mutsuz evlilikler çıktı. Kadın yönetmeyi seviyor, sahip çıkmayı seviyor. Bu benim bu benim erkeğim. Yani senin kıyafetine karar vermiyorsa kadın sana bağlanamaz. Senin kıyafetine karar vermesi lazım. Bence bugün mavi tişört giy. Yani bunun bir kadının söylemesi lazım ki rahatça bağlılık oluşsun aranızda.
Hocam şöyle bir madde madde sayarsak birkaç maddede başarıya giden yolda erkek kadını dinlemeleri dediniz ya. Kadını dinlemelidir. Başka ne yapmalı erkek?
Erkek kadının önünü açmalı. Kadına cesaret vermeli. Kadının önünü açmalı ki erkeği yönlendirebilsin. Kadınlar korkuyor erkeklerden, o yüzden çok yönlendiremiyor. Tehlikeyi algıladığında söylemeli. İşte adama şuraya dikkat et, buraya dikkat et demeli. Bazen gereksiz ayrıntıda boğuyorlar ama erkek bunu ayırt eder ne faydalı ne değil. Çok ayrıntılı şeyler düşünüyor. Kadının aklına gelen düşünce erkeğinkine gelmez. O yüzden kadın dinlemesi lazım adamın. Yani özellikle kadınlara anlatıp mevzuyu bir yorumlatmak lazım. Kadın bakışını. O kadının gözü, kadının bakışı var ya, o kadar faydalı ki. Bir erkek asla öyle bakamayacak. Yapısı müsait değil. Testosteron diye bir hormon engel oluyor buna. O yüzden yani bir erkek kadını çok dinlemesi lazım. Onun içinden filtreler, her dediği doğru değil ama kadının yani genellikle bütünde çok faydalıdır. O yüzden bana sorsa biri, mutlu evliliğin birinci sırrı duygusal paylaşım, ikinci sırrı erkek kadını ne kadar çok dinliyorsa o kadar mutlu bir çift. Anlatsın yani kadın. Hem anlatma ihtiyacı gider, hem değerli hisseder, hem de senin işine yarayacak bir sürü şey söyler. Bedava danışmanlık ya.
Bak dikkat et. Dünyada, bütün dünyada psikologların %90'ı kadın. Sence tesadüf mü? Niye? Çünkü kadın yönetmeyi seviyor başkasının hayatını. Seviyor yani. Böyle güzel bir şey bu kadın için. Bırak senin hayatını yönetsin karın. Neye itiraz ediyor?
Çok iyi hocam. Yani çok güzel bir tespit o psikolog olayı, çok önemli bir tespit yani.
Tabii her yerde hem doğal psikolog, kadınların hepsi birbirine doğal psikolog. Erkek bir şeyini başkasına zor anlatıyor. Anlatamaz ya. Erkek, psikoloğa giden erkekler de zar zor karısının zoruyla. Kendi kendine zor yani, erkek zorlanır. Ben bu işin doktoruyum. Ben bile zor anlatıyorum yani mevzuları. Böyle her şeyi anlatmak zor yani bir erkek için. Kadın yönetmeyi seviyor. Onun için Sercan'ım, mutlu evlilik mümkün ve kolay.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyorum Zafer hocam.
Eyvallah.
Kırmadın bizleri.
Eyvallah.
Devamı gelecek arkadaşlar. Bu arada videoların altına mutlaka yazın Zafer Akıncı hocamızdan kısa kısa olsa bölümler halinde neler duymak istersiniz? Çünkü çok değerli bilgileri var.
Bravo.
Bunları yorumlara mutlaka yazın. Zafer hocamızla önümüzdeki günlerde de beraber olacağız. Doktor Zafer Akıncı, çok teşekkürler.
Eyvallah Sercan'ım. Görüşürüz inşallah.
Çıkışın bugün de sonuna geldik. Doktor Zafer Akıncı bizlerle birlikteydi. Çıkışa abone olmayı unutmayın. Bu arada sayımız giderek artıyor. Abone sayımız giderek artıyor. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı mutlaka yazmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza da tavsiye etmenizi bekliyoruz. Hoşça kalın.